Oturduğu yerde kıpırdanma, elleriyle sürekli bir şeylerle meşgul olma, bacaklarını sallama, uzun süre oturması gereken durumlarda sıkılma, çok konuşma ve konuşurken sözcük yutma gibi belirtiler görülebilir. Erişkin dönemde dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu tedavi edilmediğinde eğitim ve iş alanında sorunlara neden olabilir, ikili ilişkilerde ve evlilikte sorunlara neden olabilir. Şimdi teknoloji kullanımı dikkat eksikliği belirtilerine neden olabilir ancak bu dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu anlamına gelmez. Bir belirti olarak dikkat dağınıklığı, odaklanma güçlüğü belirtilere neden olabilir. Merhaba, ben Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Doçent Doktor Taha Can Tuman. Bugün sizlere yetişkinlerde erişkin dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğundan bahsedeceğim. Erişkin dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu 12 yaşından önce başlayan ve yaşam boyu devam eden dikkat eksikliği, hiperaktivite ve dürtüsellik belirtileriyle karakterize nörogelişimsel bir bozukluktur. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunda aynı zamanda yürütücü işlevlerde ve emosyon regülasyonda, yani duygu düzenlemede ve dürtü kontrolünde bozulmalar görülür. Erişkin dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunun aynı çocuklarda olduğu gibi dikkat eksikliği baskın tipi, hiperaktivite dürtüsellik baskın tipi ve her iki tipin bir arada görüldüğü bileşik tip olmak üzere 3 tipi mevcuttur. Aslında erişkinlerde en sık görülen psikiyatrik hastalıklardan bir tanesi. Yaklaşık %2,5-4 oranında görülmekte ve aynı çocuklarda olduğu gibi erişkinlerde de erkeklerde biraz daha sık görülmektedir. Ve genetik aktarım oranı oldukça yüksek bir hastalıktır. Yaklaşık %35-80 oranında bir genetik aktarım oranından bahsedilmektedir. Çocuklarda dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu varsa ebeveynlerinde dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olma ihtimali yaklaşık 2-8 kat artmaktadır topluma göre. Yani toplumda oldukça sık görülen, genetik geçişi oldukça yüksek bir psikiyatrik hastalık olduğunu söyleyebiliriz. Hiperaktivite belirtileri erişkin dönemde genel olarak azalsa da hastalığın belirtileri erişkin dönemde devam etmektedir. Hastalara yeterince tanı konamamasının sebepleri klinisyenlerce yeterince tanınmaması, hastaların farklı psikiyatrik tanılar almaları, eşlik eden ek psikiyatrik hastalıklar nedeniyle hastalığın kliniğinin farklı hale gelmesi nedeniyle yeterince tanı alamamaktadır bu hastalar ve yeterince tanı alamadıkları için de yeterince tedavi görmemektedir.
Erişkin dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu hastalarının %90'ı yeterli tedaviye ulaşamamaktadır. Yeterli tanı alamayan ve tedavi göremeyen dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu hastaları üzerine eklenen ek psikiyatrik hastalıklar ve oluşturduğu yeti yitimi nedeniyle ciddi bir halk sağlığı sorunudur. Erişkin dönemde dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu daha fazla risk alma, dürtüsellik, suça karışma ile ilişkili görünmektedir. Özellikle cezaevi popülasyonlarında dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu tanısının %50-70'ler civarında olduğundan bahsedilebilir. Erişkin dönemde dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu belirtilerine bakacak olursak, dikkat eksikliği belirtileri, dikkatini toparlama ve odaklanma güçlüğü, dikkatin dış uyaranlarca kolayca dağılması, genel bir unutkanlık, dalgınlık ve dağınıklık hali, sık eşya kaybetme, planlama, organize etme ve işlerini sıraya koyma güçlüğü, dikkat gerektiren aktivitelerden, görevlerden kaçınma, bunları erteleme, öteleme gibi davranışlar görülebilir. Genel olarak dikkat eksikliği erişkin dönemde özgüven sorunlarına neden olabilir ve bu da kişilerde depresif belirtilere neden olabilir. Bir de erişkin dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olanlarda özellikle ilgisini çeken konularda, yani ödül merkezini uyaran işlerle ve aktivitelerle ilgilendiklerinde aşırı odaklanma görülebilir. Örneğin sevdiği kitabı okurken, tuttuğu takımın maçını izlerken veya sevdiği bir aktiviteyi yaparken, sevdiği oyunu oynarken bu kişi dikkatini aşırı derecede verebilir. Buna aşırı odaklanma veya hiperfokus denmektedir. Bu dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olanlarda çok sık görülen bir fenomendir. Ve genel olarak hastalar sevdikleri konulara aşırı odaklandıklarını, ilgisini çekmeyen konulara ise dikkatlerini veremediklerinden bahsederler. Hiperaktivite belirtilerine bakacak olursak oturduğu yerde kıpırdanma, elleriyle sürekli bir şeylerle meşgul olma, bacaklarını sallama, uzun süre oturması gereken durumlarda sıkılma, çok konuşma ve konuşurken sözcük yutma gibi belirtiler görülebilir. Hiperaktivite belirtileri baskın olan insanlar genel olarak yoğun ve heyecan içeren işler seçme eğilimindedir. Dürtüsellik belirtileri ise genel olarak acelecilik, sabırsızlık, konuşma bitmeden araya girme, sıra bekleyememe, çabuk tepki gösterme, sonuçlarını düşünmeden ani kararlar alma, sakarlık, araba kullanırken acelecilik ve dürtüsel harcama yapma gibi davranışlardır. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan erişkinlerde uyku bozuklukları çok sık görülmektedir. Özellikle uykuya dalma güçlüğü, uyku bölünmeleri ve sabahları geç kalkma, işe geç kalma, gün içinde uykulu olma gibi belirtiler oldukça sık görülmektedir. Bu hastalar genel olarak geç yatmakta ve geç kalkmaktadır. Yani akşamcıl kronotipe sahiptir. Genel olarak akşamcıl kronotip hem dikkat eksikliği hem hiperaktivite hem dürtüsellik hem de yıkıcı davranışlarla ilişkili gibi görünmektedir.
Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olanlarda genel olarak başladığı işi sürdürememe, birden fazla işle ilgilenme, birden fazla konuyla ilgilenme gibi belirtiler oldukça sık görülmektedir. Bu nedenle birden fazla işle ilgilenme ve birçok işin yarım kalması ve hiçbir işi tamamlayamama gibi belirtiler çok fazla görülmektedir. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan erişkinlerde aynı zamanda zamanlamayla ilgili sorunlar, bir işin ne zaman biteceğini planlayamama, bir işe dalıp gitme ve zamanın nasıl akıp geçtiğini fark edememe, aynı zamanda sürekli olarak geç kalma, planladığı yerde planladığı saatte olamama gibi zamanlamayla ilgili sorunlar çok fazla görülmektedir. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan erişkinlerde ikili ilişkiler ve evlilik sorunları oldukça fazla görülmektedir. Özellikle ani başlayan ve biten ilişkiler, uzun süreli ilişkilerden sıkılma, sorumsuz davranışlar, dikkat sorunları, unutkanlık, verdiği sözleri tutmama, öfke patlamaları, dürtüsel hareket etme, dürtüsel para harcama, bu nedenle ekonomik sorunlar yaşama gibi belirtiler ikili ilişkilerde ve evliliklerde ciddi sorunlara neden olmaktadır. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan erişkinlerde eğitim ve iş hayatında sorunlar oldukça sık görülmektedir. Özellikle dürtüsel şekilde işten ayrılma, sık iş değiştirme, iş yerinde dürtüsellik nedeniyle sorunlar yaşama, küçük sorunların dürtüsellik nedeniyle büyümesi, derslere son ana kadar çalışmama, ders çalışmayı öteleme, erteleme gibi davranışlar oldukça sık görülmektedir. Yine bu hastalarda duygusal dalgalanmalar, gün içinde ve günden güne değişen duygusal dalgalanmalar ve sık duygu durum değişiklikleri oldukça fazla görülmektedir. Bu hastalarda öfke patlamaları, engellenme eşiğinin düşük olması ve olumlu olumsuz yaşam olaylarına abartılı tepkiler verme oldukça sık görülmektedir. Erişkin dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunun oluşturduğu tüm bu belirtiler ciddi bir yeti yitimine neden olmakta ve hastanın yaşam kalitesini bozmaktadır. Hastaları klinik olarak hafif, orta ve şiddetli olarak değerlendirdikten sonra hafif vakalarda psikoterapi, orta ve şiddetli vakalarda ise ilaç tedavisi artı psikoterapi beraber uygulanmaktadır. Erişkin dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu tedavisinde ilaç tercihi olarak aynı çocuklarda olduğu gibi ilk sırada stimülan ilaçlar gelmektedir. Ancak stimülan ilaçlarla yan etki oluştuğunda veya stimülan ilaçlara yeterli yanıt alınamadığında veya hastada anksiyete bozukluğu, tik bozukluğu veya uyku bozukluğu gibi bir ek psikiyatrik tanı olduğunda non-stimülan seçeneklerden de faydalanılabilmektedir. Aynı zamanda erişkin dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunda çok fazla psikiyatrik komorbidite olduğu için eşlik eden depresyon, anksiyete bozukluğu, obsesif kompulsif bozukluk, alkol madde kullanım bozukluğu, tik bozukluğu, tıkınırcasına yeme bozukluğu veya bulimia gibi diğer yeme bozuklukları çok fazla eşlik ettiği için eşlik eden bu psikiyatrik hastalıkların da tedavisi gerekmektedir.
Erişkin dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunda psikoterapide planlama ve organizasyon becerilerini geliştirme, dikkat dağınıklığıyla baş etme, kaçınma, erteleme, öteleme gibi davranışları yönetme, anksiyete ve depresyon belirtileriyle baş etme, öfke kontrolünü sağlama ve engellenmeye tahammülsüzlükle baş etme gibi modüller kullanılmaktadır. Bunun dışında özellikle emosyon regülasyon sorunları ve dürtü kontrol sorunları olanlarda diyalektik davranışçı terapinin erişkin dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu için uyarlanmış versiyonu kullanılabilmektedir. Sizlere erişkin dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunun belirtileri ve tedavisi hakkında genel bilgiler verdim. Şimdi sizden gelen soruları cevaplayacağız. İlk sorumuz, teknoloji kullanımı dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu belirtilerine neden olur mu? Şimdi teknoloji kullanımı dikkat eksikliği belirtilerine neden olabilir ancak bu dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu anlamına gelmez. Bir belirti olarak dikkat dağınıklığı, odaklanma güçlüğü belirtilere neden olabilir. Özellikle abartılı ve aşırı teknolojik aletlerin kullanımı bir semptom olarak dikkat eksikliği, odaklanma güçlüğü gibi belirtilere neden olabilmektedir. Aynı zamanda dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olanlarda teknolojik bağımlılıklar, cep telefonu bağımlılığı, online kumar bağımlılığı, oyun bağımlılığı gibi bağımlılıkların çok fazla görüldüğünü de söylemek mümkündür. İkinci sorumuz, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu için uygulanan testlerle kendi kendimize tanı koyabilir miyiz? Şimdi dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu için bazı öz bildirim ölçekleri bulunmaktadır. Ancak bunlar tanı koydurucu değildir. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu için bizim uyguladığımız öz bildirim ölçekleri sadece riskli grupları belirler. Bu ölçeklerden yüksek puan alanların klinik değerlendirme ile bir erişkin psikiyatri uzmanı tarafından değerlendirilerek tanı konması daha sağlıklı olacaktır. Düzenli egzersiz ve spor yapmak dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu belirtilerine fayda sağlar mı? Şeklinde bir soru var. Özellikle düzenli egzersiz yapmak hem dikkat eksikliği hem hiperaktivite hem de dürtüsellik belirtilerini azaltıcı bir etki göstermektedir. Bu özellikle hastalara önerdiğimiz bir yaşam tarzı değişikliğidir ve uygulamadır. Egzersiz yapmanın dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan bireylerde tüm bu belirtileri azalttığından bahsedebiliriz. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu tedavi edilmediğinde ne olur şeklinde bir soru var. Erişkin dönemde dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu tedavi edilmediğinde eğitim ve iş alanında sorunlara neden olabilir. İkili ilişkilerde ve evlilikte sorunlara neden olabilir. Daha riskli davranışlara neden olabilir. Kişinin suça karışma ihtimalini, kazalara karışma ihtimalini arttırabilir. Aynı zamanda üzerine eklenen başta depresyon olmak üzere ek psikiyatrik hastalıklar ciddi bir yeti yitimine neden olarak hastanın yaşam kalitesini düşürebilir.
Çocuklarda ve erişkinlerde dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu belirtileri farklılık gösteriyor mu şeklinde bir soru var. Özellikle çocukluk döneminde olan hiperaktivite belirtileri erişkin dönemde azalarak iç huzursuzluk şeklinde bir belirtiye dönüşebilmektedir. Aynı zamanda çocukluk döneminde yapılandırılmış ortamda, aile ve okul ortamında, ebeveynin ve öğretmenin gözetimi altında dikkat eksikliği belirtileri daha az görülürken erişkin dönemde yapılandırılmış ortamdan çıktığında, kendi başına kaldığında dikkat eksikliği ve buna bağlı belirtilerin çok daha fazla görüldüğünü ve bunların üzerine eklenen ek psikiyatrik tanılar nedeniyle de kişinin yaşam kalitesini önemli ölçüde bozduğunu söyleyebiliriz. Bugün sizlere erişkin dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğundan bahsettim. Genel olarak ruh sağlığımızı güçlendirmek için sosyalleşmek, düzenli egzersiz yapmak ve uyku uyanıklık düzenine dikkat etmeyi öneriyoruz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.